Ertuğrul Gazi, 13. yüzyılda Anadolu'ya gelen Türkmen liderlerinden biriydi. O, zorluklarla dolu bir dönemde düşmanlarıyla cesurca savaştı. Ertuğrul Gazi'nin liderliği Kayı boyunu güçlendirdi. Ancak asıl büyük değişim Osman Bey'in tahta çıkmasıyla başladı. Osman Bey, babasının mirasını devraldı ve yeni bir devlet kurma hayalini gerçeğe dönüştürdü. Osmanlı Devleti sadece bir beylik olarak değil, aynı zamanda büyük bir imparatorluk olma yolunda hızla ilerliyordu. Osman Bey, akıllı stratejileriyle düşmanlarını alt etti. Savaşlarda gösterdiği cesaret onu halkının gözünde bir kahraman yaptı. Osman Bey'in en önemli başarılarından biri Bizans topraklarına düzenlediği akınlardı. Bu akınlar Osmanlı'nın sınırlarını genişletti. Osmanlı Devleti köklü bir yönetim anlayışı ve güçlü bir askeri yapı ile hızla büyüdü. Osman Bey'in vizyonu sadece bir devlet kurmakla kalmadı, aynı zamanda tarih sahnesinde kalıcı bir iz bıraktı. Ertuğrul Gazi'den Osman Bey'e uzanan bu yolculuk Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biriydi.